Fatiha ma'as salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz Her an Kur'an, Her an Mutluluk programının sorular ve cevaplar bölümünde bizleri bir araya getirdi Rabbimiz. Birinci sual Eskişehir'den bir kardeşimiz muhterem hocam, Allah-u Teala'ya dua ettiğimizde Allah dualarımızı kabul ediyor mu? Dualarımızın kabul edilmesi için nasıl dua etmeli? Dua ederken nelere dikkat etmeliyiz? Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz buyuruyor ki hadis-i şerifinde, duanızın kesinlikle kabul edileceğine iman ederek dua edin. Bilin ki Allah kalbi gaflet içinde olanların duasını kabul etmez. O zaman Allah kimin duasını kabul buyuruyor, kimin duasını kabul etmiyor? Allah kalbi gaflet içinde olanların duasını kabul etmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir başka hadisinde, fakir kimdir? Herkes parası olmayan bu yemediniz diyor. Fakir kalbinde Allah'ın ayetleri bulunmayandır. Öyleyse kimin kalbi gaflet içinde? Kalbinde Allah'ın ayetleri bulunmayan. Kimin kalbi gaflet içinde? Zikretmeyen. Nereden biliyoruz zikretmeyen kişi kalbi gaflet içinde? Allah Teala Kehf suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Kalbini zikrimizden gafil kıldığımız, hevasına tabi olan, öyleyse kalbini zikrimizden gafil kıldığımız, hevasına tabi olan kimseler. Hevaya tabi olan kişi kimdir? Allah'a ulaşmayı dilemeyen kişidir. Allah Teala dünya hayatını dileyenler, onlar ahireti dilemeyenlerdir. Ahireti dilemeyenler, dünya hayatını dileyenlerdir ve onlar heveslerine tabi olan insanlardır. Öyleyse Allah'a ulaşmayı dilemeyenler, heveslerine tabi olan insanlar, aynı zamanda kalbi gaflet içerisinde zikretmeyenlerdir. Böyle kişilerin duasını Allah Teala kabul etmiyor.
İşte Bakara yüz seksen altıda İzâ se'aleke ibâdi anni, kullarım sana benden sordularsa ben onlara yakınım. Dua edenin davetine icabet ederim. Öyleyse görüyorsunuz ki Allah Teala cehaletten kurtulmanın yolu ehl-i zikre sormaktır. Ehl-i zikre sorulduğu zaman onların duasına Allah'ın icabet edeceğini buyuruyor. Ama onlar da benim davetime icabet etsinler. Öyleyse bir insanın duasının kabulü onun da Allah'ın davetine icabet etmesine bağlı. E ama duasında dünyalık istiyorsa Allah Teala zaten yedi tane ayet-i kerimede kim bizden dünyayı isterse veririz ama onun ahirette nasibi yok. Öyleyse duaların dünyalık elde etmek için değil, ahiret hayatını dilemek için olması gerektiğini de bir kere daha ifade buyuruyor Rabbimiz. Yani manevi istikametteki dualarımızın kabulü o kişinin Allah'a ulaşmayı dilemesine, davete icabet etmesine bağlı. İşte kim bizden dünyayı talep ederse veririz ama ahirette nasibi yok. Gideceği yer cehennem. Kimdir bu cehenneme gidenler? İnnellezîne lâ yercûne likâna. Onlar buluşmayı dilemezler. Ve râdû hayatın. Onlar dünya hayatını isterler. Onlar ayetlerimizden gafildirler ve ulaşmayı dilemeyenler, ayetlerden gafil olanların Allah duasını kabul buyurmuyor. Ama Allah niyeti önce ahiret olana dünyayı da bedava veriyor. Öyleyse öncelikle Allah'tan ahiret hayatını dilememiz gerekir ki ahiret hayatının bizim bizde ahiret ahirette lazım olacak olan şey yaptığımız hayırlardır. Yani ahiret hayatını dilememiz, devamlı hayır işlememiz manasına geliyor. Nitekim Bakara Suresi'nin iki yüz on altıncı ayet-i kerimesinde de Allah Teala buyuruyor ki öyle olaylar var ki sizi üzer, siz şer zannedersiniz, belki hayırdır. Öyle olaylar var ki sizi sevindirir, hayır zannedersin belki şerdir, siz bilmezsiniz, Rabbiniz bilir. Kital Allah yolunda savaş hayırdır. Neden hayırdır? Kişi Allah yolunda savaşırsa ya şehit olur ya gazi. Hayır.
Ama böylesi kişiler var ki savaştan, ölümden korkuyor ve istemiyor. Ne istememiş olur o zaman savaş istemeyen kişi? Hayır istemeyen kişidir. Ama öyle olanlar var ki hoşumuza gidiyor şer, o da şerdir. Bu da dünyalık elde etme. Ama o da şerdir. Dolayısıyla siz bilmezsiniz, Rabbiniz bilir. İşte duama, duamızın kabulü Allah'tan ahireti dilememiz istikametinde gerçekleşiyor ki bu aynı zamanda dünya hayatının da bize verilmesidir. Elazığ'dan bir kardeşim muhterem hocam, dergah ne anlama geliyor? Dergah hayatı insanlara ne faydası olur? Sevgili kardeşim, her devirde bir ana dergah var. Ana dergahın sahibi devrin imamıdır. Her devirde insan ruhunu Allah'a ulaştıran, hidayete erdiren bir tek el var. O devrin imamının elidir. Ve ana dergahta bu gerçekleşir. Ama diğer insanları ana dergaha getiren, diğer vesile olan mürşitlerin bulunduğu dergahlar var. Allah Teala bu madde otuz beşte sizi kim Allah'a ulaştırmaya vesile olacaksa onu Allah'tan isteyin. Hacet namazıyla vesilenin Allah'tan istenmesi, kişi Allah'ın kendisine gösterdiği mürşid önünde tövbe ederse vesileye sarılmış olur ve o kişinin yani mürşidin dergahına ulaşır. Dergahına ulaşır. Fakat o mürşidi, tabi olduğu mürşidin dergahından devrin imamının dergahına yeryüzünün satına paralel sebiller var. Onunla ana dergaha ulaşır. Dergahlar Allah'ın dünya hayatını yaşarken Allah'ın zatına ulaştırması istediği ruhların eğitim gördüğü yer. Eğitim görülen yer ana dergah. Ama tabi olduktan sonra oraya kadar da yine bir o mürşidin dergahında bir eğitim görür ve oradan ana dergaha ulaşır. Dergahlar Allah'ın din hayatında kazanmamız istediği ilmin, irfanın, hikmetin öğrenildiği ve yaşandığı yerlerdir. Üçüncü sual Gümüşhane'den bir kardeşim muhterem hocam, şeytan daha çok hangi yolla insanı kandırmaya çalışır? Açıklar mısınız? Dünya hayatıyla. Nitekim cehaletle kandırır ve dünya hayatıyla kandırır. İşte Araf Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde emaneti göklere, yerlere, dağlara hepsine tevdi ettik yüklensin diye yüklenmedi. İnsan hem zalimdir hem cahildir.
Zalimdir. Şer bize derecet kaybettiren her şey. Günah bize derecet kaybettiren her şey. Sevap bize derecet kaybettiren her şey. Aynı zamanda zulüm de bize derecet kaybettiren şey. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde buyuruyor ki kim bir yerde yürüyor Allah'ı zikretmiyorsa ona bir eksiklik var. Kim bir yerde oturuyor Allah'ı zikretmiyorsa ona bir eksiklik var. Kim bir yerde yatıyor Allah'ı zikretmiyorsa ona bir eksiklik var, noksanlık var. Yani derecat kaybeder manasına kendi nefsine zulmeder. Öyleyse bir iblis dünya hayatını cazip göstererek kişilerin zikrine mani olur. O zikir yapmayan kişi kendi nefsine zulmeder. Öte yandan insan ruhunu Allah'a ulaştıran yol sırat-ı müstakim, o yolun üzerine oturarak insanların o yola ulaşmasına mani olur. Araf on altıda senin sırat-ı müstakimine oturacağım. Sağlarından, sollarından, önünden, arkandan gireceğim. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Yani iblis insanın ruhunun dünya hayatını yaşarken Allah'a ulaşmasına mani oluyor. Ulaşmayı dilemesine mani oluyor. Arkasından da bu cehalet sebebiyle o kişiyi engelleyebiliyor. Ama dünya hayatını da öne geçirmek suretiyle devamlı o kişinin nefsine zulmetmesine, derecat kaybetmesine sebep oluyor. Zikretmediğimiz her noktada derecat kaybediyorsak, İblis de burada da dünya hayatını öne sürüyor. İşte Hicr suresinin otuz dokuzuncu ayet-i kerimesinde yeryüzünü onlara süsleyeceğim, hepsini saptıracağım diyor. Ama Allah Teala buyuruyor ki ihlas sahibi kullar müstesna. Yani ihlas sahibi kul, nefsini Allah'a teslim eden daimi zikrin sahibi kuldur. Allah'ın izniyle. O zaman zikretmediğimiz her noktada kendimize zulmediyoruz. Allah'a ulaşmayı dilemiz her noktada da biz sırat-ı müstakim üzerinde değil, hevamıza tabiiz. Manisa'dan bir kardeşim muhterem hocam, hasta olan bir kimsenin hastalığını her önüne gelene anlatması, içinde bulunduğu halden şikayet etmek mi olur? Sevgili kardeşlerim, Tabii ki anlatmak güzel bir şey değil insanlara ama Allah Teala'ya derdimizi her zaman anlatabiliriz. Hastaysak hastalığımızı anlatabiliriz Allah Teala'ya. Seccade üzerine oturup o bizi işitiyor, görüyor, biliyor. Her ne kadar biz onu işitmezsek, görmezsek ve bilmezsek bile. Ama o biliyor. Öyleyse her zaman Allah'ı görüyormuşçasına ne yapmamız lazım? Derdimizi Allah Teala'ya anlatmamız lazım, hastalığımızı vesaire. Yani Allah Teala ile dertleşebiliriz. Ama insanlara hayır. Yani insanlar, biz onlarla konuştuğumuz zaman bizim derdimize derman olabilirler mi Allah'ın yardımı olmadan? Hayır. Bütün insanlar bir araya gelseler Allah'ın dilediğin dışında bir fayda veremezler. Bütün insanlar bir araya gelseler zarar istikametinde, Allah'ın dilediğin dışında da yine zarar da veremezler. Yani her şey Allah'ın dilemesiyle gerçekleşiyor. İşte tasarrufta olan devrin imamı, olaya baktığımız zaman yedi tane ayet-i kerimede Allah'ın dilemesi hariç ben kendime fayda ve zarar verecek güce malik değilim. Yani bütün insanlar bir araya gelseler Allah'ın dilediğin dışında bir fayda veremezler. Allah'ın dilediğin dışında bir zarar da veremezler. İşte bununla ilgili ayet-i kerimeler gayet açık ortada. O zaman ne yapmamız lazım? Derdimizi her zaman Allah'a anlatmamız lazım. Onları siz öldürmediniz, Allah öldürdü. De ki Allah'ın dilediği şey hariç ben nefsime bir fayda ve zarar vermeye malik değilim. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli hocam. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden inşallah. Bir sualim olacak. Bir mürşidin gerçek mürşit olduğunu nasıl anlarız? Açıklar mısınız? Allah sizden razı olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Şah-ı Nakşibend Hazretleri diyor ki Allah rızasını itaatte, kabulü duada, velileri de halkın içinde saklar. Öyleyse Allah'ın rızası kime itaat etmemize bağlı. Nisa suresinin yüz altmış dördüncü ayet-i kerimesinde biz Resullerimizi ve amar sanamın Resulü ilahi tu'abiznela. Biz Resullerimizi insanlar itaat etsin diye gönderiyoruz. Öyleyse Allah'ın rızası itaatteyse bu itaat Resul'edir. Nitekim bir hadis-i şerifte kim Allah'ın rızasını kazanmak üzere bir mürşide tabi olursa Allah ona iki kat cennet sevabı verir, mükafatını verir. Öyleyse Allah'ın rızası mürşide itaatte. Allah rızasını kazanmak için mürşide teslim olur ve onun gösterdiği yolda yürürse Allah ona iki kat cennet mükafatı verir. Öyleyse Allah'ın rızası itaatte, kabulü duada, mürşid önünde tövbe ederse, bu tövbeyi on iki tane insanla gerçekleştirirse, o zaman Allah Teala ona iki kat cennet mükafatını verir ve velileri de halkın içinde saklar. Allah'a dost olan kişiyi de halkın içinde saklar. Öyleyse Allah kimin Allah'ın dostu olduğunu en iyi bilendir. O zaman mürşidi kime soracağız? Allah Teala'ya. Nasıl soracağız? Yedi ayet-i kerimede istianeyi Allah'tan isteyin. İstihane Fatiha beşte mürşidimizin Allah'tan istemesidir. Yedi ayet-i kerimede istianeyi Allah Teala tarif ediyor. Bu istianenin özel bir yardım. İstihane, mürşid. Senden istihane mürşidimizi isteriz. Nerede isteriz? Hacet namazıyla isteriz. Allah Teala istianeyi yardımı kime veriyor? Sabredenlere. Ayetler gayet açık ortada. İşte mürşidin gerçek mürşid olduğunu ancak hacet namazıyla Allah'tan sorduğumuz zaman Allah'ın bize gösterdiği mürşidedir o. Birilerinin çoğunlukla gittiği ama Allah katında irşatta vazifeli olmayan kişiye tabi olduğumuz zaman Allah katında bir şey ifade etmez. Nitekim Allah Teala'nın dokuzda ve alallahi kaste sebili. Allah'a ulaştıran yolun tayini Allah'a aittir. Maide otuz beşte vesileyi Allah'tan isteyin. Ve vesilenin hacet namazıyla Allah'tan istenmesi halinde Allah'ın gösterdiği kişinin bizim mürşidimiz olduğunu net olarak anlayabiliriz.
Öyleyse her devirde devrin imamının yedi grup varisi var. Veli Resuller bir, Veli Mürşitler iki, Salihler üç, Muhlisler dört, Ul Elbab beş, Muhsinler altı ve Zahitler yedi. Yedi grup insan varisler içerisinde yer alıyor. El ulema verasetel enbiya. Alimler nebilerin varisleridir. Tabi buradaki alimler veli mürşitler olarak bilinmesi lazım. Veli Resuller, veli mürşitler. Nitekim yedi tane hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mürşide tabi olmayın kesin farz olduğunu buyuruyor. Benden sonra nebi gelmeyecek ama halifeler, imamlar gelecek. Benden sonra nebi gelmeyecek ama halifeler, alimler ve halifeler gelecek. Ve size ruh verenler gelecek. Benim sünnetime ve benden sonraki Raşid halifenin sünnetine sarılın. Her asırda ümmetime Allah'a itaat eden ve hayırlarda yarışanlar var. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Görüyorsunuz ki açık ortada her şey Allah'ın ayetleri ve bu ayetlerin açıklaması sayesinde olan Resulullah'ın hadisleriyle sabittir. O zaman gerçek mürşidi ancak hacet namazıyla Allah'ın bize gösterdiği mürşittir. Yedi sabah dört teslimi yaşayandır. Allah'ın irşada memnun ve mezun kıldığıdır. Ankara'dan bir kardeşim muhterem hocam, cezbe nasıl olur? Sahabeler Peygamber Efendimizin yanında cezbe hali yaşıyorlar mıydı? Evet. Cezbe Allah'ın katından o kişinin kalbine ulaşan bir titreşimdir. Kişiyi kendi dahili olmadan kalbinde Allah Teala o titreşim vücuda getirdiği zaman hazan yaprağı gibi titrer ve Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de beş altı ayet-i kerimede cezbeyi açıklamış. İşte sahabenin çoğu cezbeliydi. Hatta Hazreti Ali'nin döneminde sevgili kardeşlerim ne oldu size? Ben Resulullah'ın zamanında ki cezbelerinizden bu mescidin tavanlarının titrediğini biliyorum. Ama gittikçe cezbe azalıyor. Cezbenin azalması zikrin azalmasına, cezbenin artması zikrin artışına paraleldir. Enfal ikide innemel mu'minellezine izâ zükirallah ve cilet kulûbum İzâ tuliyat ayyam âyâtina zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn.
Gerçek müminler o kimlerdir ki Allah zikredildiği zaman kalpleri titrer. Ali İmran yüz on dokuzda müminler o kimselerdir ki onlar kendileri sevmeyeni de severler. Çünkü onlar kitabın tamamına iman edenlerdir. Onlar Allah'ı zikrettikleri zaman kalpleri titreyenler, Allah'tan gelen bir ceryan kalpleri ve vücutları titreyen kişilerdir. Allah razı olsun. Trabzon'dan bir kardeşimiz muhterem hocam, alimlerin öldükten sonra tasarrufu söz konusu mu? Açıklayabilir misiniz? Sevgili kardeşlerim, devrin imamı daima hay olmakla kaimdir. Hayatta olan insanlardan seçilir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde devrin imamının müceddit olarak hadisinde isimlendirilmiş. Her yüz asırda bir müceddit dini yenileyen kişi gelecektir. Bu süre içerisinde dine girmiş olan bidatleri tamamen temizleyen, asli kutsal kitaplardaki dini aslı uygun olarak öğreten ve yaşatandır müceddit. İşte şüphesiz ki Allah her yüzyılın başında bir bu ümmete dini işleri yenileyecek bir müceddit gönderecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Hazreti Ali'ye, ya Ali, ahir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılacak kişi bizdendir. Her devirde devrin imamı, yani o asrın müceddidi huzur namazını imamıdır. Ve onun arkasında Hazreti İsa Aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz var. İkisi de rahmeti Rahman'a kavuşmuş. Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ın katına raf edilmiş. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz de rahmeti Rahman'a kavuşmuş. Öyle olunca ikisi de onun arkasında namaz kılıyor. Ama Hazreti İsa Aleyhisselam bir kere daha yeryüzüne inecek mi? Evet. O zaman görüyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rahmeti Rahman'a kavuştuktan sonra da tasarruf söz konusu ama onun Ali İmran seksen bire göre وَاِذَا أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ حِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ. Allah ezelde nebilerden misak aldığı zaman size kitap ve hikmet verdik. Sizden sonra bir Resulümüz gelecek. Sizdekini tasdik edecek. Siz ona iman edeceksiniz. İşte Resulullah'ın on dört asır evvel geleceğini bize müjdeledi. Ümmetin ahalisi buyurdu Mehdi Aleyhisselam hidayet çağının önderidir. Ama ona yardım eden Hazreti İsa Aleyhisselam hariç diğerleri rahmeti Rahman'a kavuşanlardır. Onların da tasarrufu söz konusu mu? Evet. Hazreti İsa Aleyhisselam yeryüzüne inmekle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zuhur namazına iştirakiyle ve Hazreti Musa'yı temsilen yedi kişi, Hazreti İbrahim temsilen kırk kişi vesaire var. Bu ümmet içerisinde kırk kişi İbrahim meşrebi üzerinde, yedi kişi Musa meşrebi üzerinde, üç kişi İsa meşrebi üzerinde, bir kişi de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem meşrebi. Bunlar mertebelerine göre insanların efendisidir. Allah razı olsun. Bursa'dan bir kardeşim muhterem hocam, himmet tam olarak nedir? Himmet, devrin imamının tövbe edip tabi olan seyr-i sülûke başlayan insanlara Allah'tan talep ettiği duadır. Şefaat olayı devrin imamının mağfiret talebiyle gerçekleşir. Kim devrin imamının önünde tövbe ederse, onlar Allah'tan mağfiret dilediği zaman birinci af, devrin imamının on üç kişi için mağfiret talep ettiği zaman ikinci af, ikisinin toplamı günahların sevaba çevrilmesi, aynı zamanda tövbe eden kişiyle devrin imamı arasında bu olay şefaattır. Allah'ın ona yardımıdır. Kime yardımıdır? Devrin imamına yardımıdır. İstanbul'dan bir kardeşim muhterem hocam, tarikat ve cemaat arasındaki fark nedir, açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, tarikat, tarik yoldur. Tarikat yollardır. Cemaat de başında Allah'ın tayin ettiği bir mürşit, o mürşide intisap edenlerin üzerinde bulunuyor, yollar tarikatları ifade ediyor. Yani tarikat, o cemaatte yer alan insanların üzerinde seyri sülük yaptığı yollar manasına geliyor. Tarik yol, tarikat yedi tane gök katını birbirine bağlayan yollar demektir. Ama bu yollar seyri sülük yapanlar da cemaatte yer alanlardır. Vahdet, tevhid ve teslim. Vahdet Allah'ın ulaşmayı dileyenlerin, tevhid tek cemaati oluşturanların ve teslim ruhu ve şey nefsi iradeyi Allah'a teslim edenlerin muhtevasını ifade ediyor.
Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili hocam, hürmetle ellerinizden öpüyorum. Sorun bu şekilde. Kendimizi başkalarına adamamız daimi zikire ulaşmada ne derece etkilidir? Açıklar mısınız? Sizleri çok ama çok seviyorum kalbimden. Allah razı olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Rahmetullahi berekatühü. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Kendimizi başkalarına adamamız daimi zikre ulaşmada ne derece etkilidir açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, Muhammed dedi de intensurullah yensurekum ve yusebbit akdamakum. Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Bizim Allah'a yardım etmemiz, kendimizi başkalarına adamamız, onları Allah'a davet etmemiz, onların da hidayetine vesile olarak mutluluğu yaşamamız, onlarla birlikte mutlu olmamız. Ama aynı zamanda biz nasıl bu yönde Allah'a davetle Allah'a yardım ediyoruz ki aslında hiç kimsenin Allah'a yardıma ihtiyacı yok. Ama Allah buyuruyor ki dolaylı olarak bana yardım edin. Yani henüz daveti kabul etmeyen insanları Allah'a davet ederseniz, onlar da sizin vesilenizle Allah'a ulaşmayı dilerlerse, o zaman bu olayda sizin Allah'a davet etmeniz dolaylı olarak Allah'a yardımdır. Onları da mutlu etmiş olursunuz. E siz bu şekilde bir yardımı yaptığınız zaman Allah Teala da size yardım ediyor. İntensurullah yensurekum. Allah da size yardım ediyor. Yoksa bir takdamak. O zaman da ayaklarınızın sabit kadem kalması babında zikrinizin artışına Allah Teala sebebiyet veriyor. Dolayısıyla olayı böyle anlamamız lazım. Allah razı olsun. Bir başka Her an Kur'an, Her an Mutluluk Kur'an'ın sorular ve cevaplar bölümünde bir arada olmamız dileğiyle. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha ma'as selavat. Esselamun aleyküm.